Masum dizisi yeni bölümde neler olacak? Analizimize geçmeden önce videomuzu alt taraftan beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olup gönderi bildirimlerini açmayı unutmayın. Şimdi analizimize geçebiliriz. Masum'un son bölümünde Nani sandık için Rashi'yi uygun görmüştü ve ona vermişti. Kutunun içinden çıkanlar Rashi'yi mutlu etmemiş ve moralini bozmuştu. Nani de evden ayrılmaya karar vermiş, çantasını toplaması için Gopi'yi görevlendirmişti. Nani'nin gitmesine üzülen isimlerden biri Kokila'dır. Onu vazgeçirmeye çalışsa da başarılı olamaz. Ertesi gün Nani evden ayrılırken Gopi ve Ahem çiftini kutsar. Aileden bu beraberliğin korunmasını ister ve evden ayrılır. Kokila Nani'nin ayrılmasıyla beraber bütün aileye Gopi'nin eşsiz bir gelin olduğunu ve burada kalacağını söyler. Rashi ve Ahem bu duruma sinirlenir. Ahem Kokila ile konuşmaya çalışsa da nafile. Kokila kararını vermiştir. Ahem çantasını alarak öfkeli bir şekilde orayı terk eder. Gopi endişelidir. Hetal onun yanına alarak bütün aile seninle rahat ol. Kokila her şeyi halledecek der. Kokila Ahem'in peşinden ofise kadar gider. Ahem ona karşı bir şey hissetmediğini biliyorsun. Neden bunu yapıyorsun diye sorar. Kokila onunla canlı bir varlık olduğunu, oradan oraya sürüklenmesine izin vermeyeceğini söyler. Diğer yanda Gopi ağlayarak Ahem'in onu neden sevmediğini sorguluyordur. Kokila ve Ahem eve gelir. Kokila Gopi'nin yanına giderek Ahem'in doğum günün yarın olduğunu söyler. Gopi sevinir ve Ahem için bir şeyler yapmak ister. Bir bardak kahve alarak Ahem'e götürür. Ahem onu adamdan sayıp yüzüne bile bakmaz. O sırada Kokila oraya girer ve artık ikiniz aynı odada kalacaksınız der. Ertesi gün Gopi tapınağı Ahem için süslemiştir. Kokila süslemeleri beğenir ve ondan Ahem'i uyandırmasını ister. Gopi odaya vardığında Ahem zaten uyanmıştır ve Gopi'ye bağırarak çıkmasını ister. Ahem tapınağa varır ve süslemeleri çok beğenir. Jigar hepsini Gopi'nin yaptığını söyler. Ahem şaşkınlığını gizleyemez. O sırada Jigar Rashi'ye Ahem'in doğum günü olduğunu söyler. Rashi ise bu konu üzerine çalışıp plan yapmayı düşünür. Tapınakta hediyeleşmeler olur. Şirag'ın adında biri araba hediye eder. Parag'ın kalem hediye ettiğini gören Kokila hediyesini küçümseyerek sinirlenir. Ahem odasına çekilir. Bir arkadaşı onu arar ve akşam olacak, parti için bir şey lazım mı diye sorar. Ahem Kokila'nın bir parti düzenlediğini anlar ve salona inerek doğum günü partisi istemediğini söyler. Kokila bütün davetiyelerin verildiğini, dönüşü olmadığını söyler. Ahem sinirlenir. Gopi parti için hazırlıklara başlar. Rashi oraya gelince Gopi oradan yardım etmesini ister. Ah be Gopi, öyle birinden yardım istiyorsun ki. Rashi Gopi'ye yaptığı düzenlemeleri bozmasını ister. Ahem'in beğeneceği bir fikri olduğunu söyler. Gopi de Rashi'ye inanarak bozar. Rashi odaya balonlarla doldurur. Resmen odayı çocuk partisi gibi hazırlar.
Gopi ise güzel olduğunu düşünerek Rashi'ye teşekkür eder. Rashi pis pis gülümsemeye başlar. O sırada Kokila içeri girer ve Rashi'yi azarlar. Gopi'ye dönerek kendi aklıyla genç işi bir şeyler yapmasını ister. Aynı zamanda bir pasta tarifi vererek ondan sipariş vermesini ister. Rashi pasta siparişini dinler ve bir plan yapar. Kinjal'in Ahem için aldığı hediyeyi Daval görünce kendisi için aldığını düşünerek onu kullanır. Bunu gören Kinjal sinirlenir ve yeni bir hediye almak için dışarı çıkar. Gopi pastayı arayarak pastanın siparişini verir. Rashi onun doğru tarifi verdiğini duyunca gülümser. Ahem'in birkaç arkadaşı eve gelmiştir. Ahem'e eşinin nerede olduğunu sorarlar. Ahem sinirlenir. O sırada Gopi'yi merdivenlerden inerek görür. Ahem Gopi'yi ilk defa eşi olarak kabul etmiştir ve onu arkadaşlarına tanıtır. Parti başlıyordur. Pastanedeki adam pastayı getirir. Kokila Ahem'e yanına durmasını ister. Ahem pastayı açınca çok sinirlenir. Arkadaşları onun üzerine gülmeye başlarlar. Ahem elindeki bıçakla kendini kesmek ister. Gopi ve Kokila onu durdurur. Daha sonra arkadaşları Gopi'den doğum günü için Ahem'e şarkı söylemesini isterler. Gopi ve Kokila çok endişelenir. Gopi şarkı söylemeyi beceremeyince herkes onun üzerine güler. Ahem bu durumdan çok rahatsızdır. Kokila ortamı gevşeterek Ahem'den artık pastayı kesmesini ister. Ahem sinirli sinirli pastayı keserek annesinin ağzına doğru bir dilim götürür. Kokila o dilimi Gopi'ye uzatmasını söyler. Ahem istemeyerek Gopi'ye pastayı yedirir. Herkes alkışlanır. Gopila pastayı yemek için herkesi sofraya davet eder. Misafirler de aksine pastayı sevmedikleri için geri çekilirler. Gopi ortada kalır ve endişelenir. Masum dizisi yeni bölümden bizlerden bu kadar. Daha fazla Masum dizisi videosu için videomuzu alt taraftan beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olup gönderi bildirimlerini açmayı unutmayın. Bizi izlemeye devam edin. Herkese iyi seyirler arkadaşlar.